Arkadaşlar merhaba. Ee, biliyorsunuz ki aracımızda U S B girişi yok. Yani on iki volt U S B girişini kullanamıyoruz. Halihazırda araç kayıt kameramızı bağlamak için değişik bir yöntem bulmamız gerekiyor. Ee, benim az buçuk bu mesleğim sayılır. Peugeot, yani P S arabalarına kodlama, donanım ekleme işi yaptığım için. Ee, ben Viofo'nun ön arka kamerasını kullanıyorum. Nereden baksanız bu kamera bir o yedi yıllık falandır herhalde. Bozulmadı. Sadece güneşte biraz kavruldu bir ara. Ee, şuralarına yalıtım yapmıştım. Tekrar yaparım belki. Şu an ben gözüme takılmasın diye, rahatsız etmesin diye buraya koyacağım kameramı. Ee, size bağlantısını tarif etmeye çalışayım. Ee, belki kayıt kamerası takmak isteyen arkadaşlar, e, nereye bağlayacağını düşünemediği için vazgeçmişlerdir. Ee, araç şu an bir buçuk aydır bende. Gerçekten de lazım oldu. Ee, Bartın'dayım. Ee, bir gidiş yolda, yani dar bir yolda karşıdan gelen araçla az bir şey takıştık. Yani araç kamerası olsaydı adım her türlü morse edecektim. Her türlü morse ettim gerçekten. Yani lazım oluyor. E, kısacası uzatmayayım orayı. <clears throat> O yüzden kamerayı mecbur takmamız gerekiyor. Yani bana lazım. İstanbul'dayım. Çoluk çocuk atlıyor falan filan. Ee, ben kamerayı buraya aldım. üç metrelik kablosu var bu kameranın. Ee, şu kapağın arasından böyle bu şekilde geçirdim. Ee, bu kapağı da şimdi sökeceğim komple. Ee, aldığımdan beri Arnavut kaldırımda acayip ses yapıyor. Yalıtımlayacağım. Bacaklarının şu geçme yerlerini, e, güçlendireceğim. Zaten tarifi videoda şey YouTube'da yapılmış. Kamerayı buradan aldım bu şekilde, pardon kabloyu buradan aldım. Bu şekilde aradan soktum. Buradan böyle şurayı şöyle takayım de. Zaten burası açık duruyor her nedense. Hiçbir işlem yapmasam bile niye açık duruyorsa artık. Şurası da böyle. Neyse, böyle şeyleri kafaya takmamak lazım. Kabloyu bu şekilde geçirdim. Böyle geldim. Burası sökümü kolay arkadaşlar. Şu kapak böyle duruyor. Şu yandan açmaya başlıyorsunuz. Trim aparatıyla şöyle yandan kastıra kastıra şu tırnaklardan çıkıyor. Herhangi bir vidası yok. İşte sökmesi çok kolay. Herhangi bir sıkıntıya sebep olmuyor. Sadece şu fitil takarken biraz zor geçiyor. O kolay yani. En son yaparsınız onu. Şimdi ben ne yaptım burada?
Ee, ben beş numaradan besleme aldım. Bu iç şeyin aydınlatma, yani içerideki ambiyanstı, tavan lambasıydı, onun şeysi, beslemesi. F yirmi ikiden aldım sigortayı. Kontak sonrası sadece bunda var. Bunların şu an hepsinde kontak kapalı iken akım var. Sadece bunda iç aydınlatmada kontaktan sonra akım geliyor. Kontaktan sonra akım gidiyor. Ee, bunu mecbur bunu takacağız ve zaten en güvenlisi de bu şu an. Yani şans eseri özelliği ambiyanslara denk geldiği için, yani aydınlatmaya denk geldiği için sıkıntı olmaz. Ee, bacağına kabloyu bağladım. Ee, şu an elimde çoğaltıcı yok. Çoğaltıcı takacağım ileride. Şimdilik sadece bacağına bağladım. Ee, kendime bu şekilde çakmaklık yaptım. Çakmaklığın artı girişine kablo lehimledim. Şasesine kablo lehimledim. Ee, şasesini buradan aldım. Çünkü şase alacak başka bir yerde yok. Belki şuradan daha üstten vidadan alabilirdim de çok da gerek yok ona. Ee, kabloyu zaten buraya kadar çektim. Yani bu boşlukta istediğim gibi saklayabilirim. İstesem biraz daha yakın edip e, buradan U S B de kullanabilirim. E, ama burayı düşük amper olduğu için U S B pek kullanma taraftarı değilim. Sadece kamera zaten çok düşük bir akım çekiyor. O yüzden bir şeye zararı yoktur. Yani Togg aracına kayıt kamerası takmak isteyenler bu yolu izleyebilir. Yani çok kolay. Ee, az buçuk el becerisi olan olması gerekiyor. Hiçbir şey yapamazsınız. Bu videoyu herhangi bir elektrikçiye gösterin. Ee, onlar zaten bu şekilde yaparlar. F yirmi iki beş e, amperlik sigortaya takıyoruz. Ee, benim aracım şeyden e, U S B, yani bu beş volt veriyordu, tam hatırlamıyorum galiba. Tahminen beş volt'u düşüren şey bu. Bir dakika. Artısını sigortaya verdim, şasisini buraya verdim. Direkt çalıştırıyor. Zaten şu an aracımda da şey var. Yani kameramda da ışık var gördüğünüz gibi. Çekime başladı. Yapmak isteyen arkadaşlar bu şekilde yapabilir. Evet arkadaşlar, montajımı bitirdim. Her yeri kapattım. Bu yanları çift taraflı silikon bant e, yapıştırdım. Gıç gıç ses geliyordu. Şu an gelmeyecek gibi duruyor. Bakalım. Arnold kaldırımı test ederim. Sistemimiz şu şekilde çalışıyor. Aracı açtığım anda akım geliyor. Bekleme modunu da alayım. Atıyorum, kameramız açıldı. Kayda başladı.
Şu an aksesuardaydı. Bekleme moduna aldım. Kaydım hala devam ediyor. Kapılarım kilitlendi kendiliğinden. Hareketsiz kaldığı için. Şimdi şuraya dikkat arkadaşlar. Kapıları kilitlediğim anda görüldüğü gibi kameram kapanıyor. Yani sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Çünkü bunun e, en başka yolu arkadan U S B girişinin arkasından bu tarafa kablo çekmek gerekiyor. O da çok e, uzun iş. E, en mantıklısı budur arkadaşlar. Yani gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Herhangi bir kişiye bir zararı yok. Aracı hiçbir zararı yok. E, biliyorum araç e, servis konusunda biraz sıkıntılı. E, kendi araçları ve kendi garanti şartları olduğu için e, birçok kişi tedirgin olduğu için aracı şu an ellettirmiyor. E, ama bahsettiğim gibi yani bu şekilde e, bağlantı yaparsanız herhangi bir sorun yaşamazsınız. E, aracın ben ses sisteminden hiç memnun değilim. Meridian ses sistemi var üstünde. E, belki ilerleyen zamanlarda Alpine sekiz yüz on beş e, kullanıyordum daha önceki aracımda. Çok memnundum. Ekstra bir Alpine bağla, bağlayabilirim. Düşünüyorum şu an onu. E, nasıl yapabilirim diye. Sistemi çözünce yaparsam onun da videosunu çekerim arkadaşlar. Allah'a emanet.